Merhaba arkadaşlar, ben Rojhat. Bugün sizlerle beraber başka insanların yerine utanıyoruz birinci bölümüyle karşınızdayım. Bakayım mahallede kaç tane Müslüman var? Maşallah lan, hepsi Müslümanmış. Her neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber başka insanların yerine utanacağınız videolar izleyeceğiz. Daha çok bu tarz videolar için kanala abone olup video like atıp ve şurada çıkan Instagram adresini takip etmeyi unutmayın. Bu arada dün attığım video bayağı bir ilgi geldi. Bu da beni çok mutlu etti. Daha çok ilgi göstermenizi beklerdim açıkçası. Çünkü bayağı bir uğraşmıştım. İsterseniz lafı uzatmadan gözlüğümüzü takalım ve videoya başlayalım.
Onsuz geceler yana yana yana.
Bu nasıl bir elbise lan? Gömlek falan bekliyordum ben. Abone ol. Alo Flash değil mi? Abi hazırda bekleyin, her an elimden çok güzel mallar çıkarabilir. Haberiniz olsun yani. Okey, ben size haber vereceğim. Arkadaşlar Flash T V'ye de haber verdiğimize göre isterseniz ilk videomuza başlayalım.
Ah şu erkekler. Onları parmağımda döndürmeye bayılıyorum.
Parfüm reklamı lan bu.
Peki bir erkeği etkilemekteki en güçlü silahım nedir? <laughs> Tabii ki de Peri Parfüm'den aldığım parfümler. Onlar olmasa bunca şeyi başaramazdım.
See me fall. Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and
Oğlum bu nasıl reklam lan? Gözlerim karardı. Yeminle ben yapsam daha güzel olur. Bir dakika hemen yapıyorum. Ah şu kızlar. Bu kızları etkilerken en çok lazım duyduğum şeylerden birisini çok merak ediyorsunuz. Sual parfüm. Sual parfümden aldığım parfümlerle bütün kızları etkileyebiliyorum. Aşağı koyduğum linklerden o parfüme nah ulaşırsınız. Çok aniden gelen bir karardı arkadaşlar. Hepinizden özür diliyorum. Bu hareketi sizlere yapmadım. Umarım anlamışsınızdır. <laughs> Yalnız bayağı iyi parfüm reklamı oldu. Ama doğru söyleyeyim, benim yaptığım reklam daha güzeldi. Neyse hemen ikinci videomuza geçelim. Lan ayı kovalıyor adamı.
Vallahi günahlarımdan Anasını sikim hacca gideceğim.
Hacca gideceğim diyordur. Havo.
Allah belanı versin, hacca gideceğim.
Vallahi hacca gideceğim. <laughs> Ben strese girdim yeminle.
Hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim.
Baktım ayı yok.
Yemin ederim hacca gideceğim.
Aga kaç kaç kaç. Lan oğlum bisikletten niye indin? Aga bisikletten indi. Neyse onu boş verin de adam on on beş kere hacca gidecek, ben saydım.
Umarım ayıdan kaçabilmişsindir. Bu arada o ayı beni kovalasa ne yaparım biliyor musun? Bisiklet sürüyorum ya. Durdururum bisikleti. Bakardım ayıya. Puh.
White J's, white Porsche, white.
Aynen bu şekil. Evet Yuko Baba.
Hikmet, burası var ya, Diyarbakır Valisi Hadim Ali Paşa tarafından bin beş yüz otuz yedi yılında yaptırılmıştır. Kime?
Kime mi? Herkesin beklediği soruydu bence. Harbiden lan bunlar kime yapılmış sanat eserleri? Arkadaşlar bu arada şurada gördüğünüz tablo benim bayağı bir moralimi bozuyor. Lütfen aşağıdaki kırmızı butondan kanala abone olmayı unutmayın. Şu tabloyu lütfen yüzde yüz yapalım. Kanala abone olmayanlar yüzde altmış yedi, abone olanlar yüzde otuz üç. Lütfen hadi. Hadi bunu başarabiliriz. Başarabiliriz. Evet, bir düet videosu.
I spend all of the love I save.
Where all was alosingame.
Small town boy in a big arcade.
Ugot attichtetto alosingame.
<laughs> İngilizce bildiğini sanıyor.
Oh!
All I know,
All I know, loving you is alosingame.
loving you is a losing game.
En sondaki oh beni benden aldı. Sizler de böyle düetler yaparken oluyor mu bilmiyorum ama ben yaptığımda benim seslerim de böyle çıkıyor. Çok değişik. Kendime göre benim sesim çok iyi ama size göre biraz kötü olabilir. Bu da biraz değişik geliyor. Ama çocuk bayağı iyi söylemiş. İngilizce bildiğini sanıyor. Bir düğün ve aa çembe taktı. Çakal kız. Çembe taktı ve şimdi halaya girdi. Gelinin elini tutmaya çalışıyor. Ya benim bu tarz kuzenim çok fazla var. Düğünlerde falan beni dansa kaldırıyorlar. O an yapmak istediğim ne biliyor musunuz? Puh.
White J's, white Porsche, white.
Anladınız siz. Acilen böyle bir ortama ihtiyacım var. Tabii ki de kızlar için de şarkı için.
Efendim?
Galiba şimdi Flash T V aramak zorunda kalacağız.
Ne oldu? Neden ayrılmak istiyorsun?
İzleyelim bakalım.
Öyle olması gerekiyor. Sevmiyorum, inanmıyorum sana.
Sevgime inanman için ne yapmam lazım?
Ne mi yapmam lazım?
Evet.
Ne söylesem yapar mısın?
Yaparım.
O zaman git annenin kalbini sök bana getir.
Ne oldu diyorum oğlum?
Sevdiğim kız bana inanmıyormuş.
Neden inanmıyormuş?
Sevgime inanmıyormuş.
Niçin ama?
Eğer beni seviyorsan git annenin kalbini sök getir dedi. Nasıl yapacağım anne?
Sök götür oğlum. Bu canım sana feda olsun. Canın acıdı mı aslan oğlum?
Alo, Flash değil mi? Evet abi, mallar elime ulaştı. Oğlum aptal mısınız lan, bir kız için annenizin kalbini verir misiniz siz? Ben olsam vermem açıkçası. Çünkü o kadar değeri olsaydı elimizdeki değerli eşyaları almazdı.
White J's, white Porsche, white.
Evet arkadaşlar, bu videom bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha çok bu tarz videolar için kanala abone olup şurada çıkan Instagram adresini takip etmeyi unutmayın. Ve bu arada videoyu beğenmeyi de unutmayın. Onu söylemeyi unuttum. Şu tabloyu da düzeltmeme yardımcı olursanız çok sevinirim. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Bay bay.